Sizden boşanmak istiyor. Bu bizim hazırladığımız dilekçe örneği. Ee, bir nüshada sizde bulunsun. Avukatınıza gösterebilirsiniz.
Boşuna uğraşmayın. Bu dava açılmayacak.
Ama Zehra Hanım son derece kararlı bu hususta.
Dava açılmayacak dedim. Biz de boşanmayacağız. Bu da son sözüm.
Sanırım bu meseleyi uzlaşmayla çözemeyeceğiz. Ben müvekkilimin isteklerine uymak zorundayım. Bundan sonra mahkemede görüşürüz.
Sanırım siz benim söylediklerimi anlamadınız. Bu dava açılmayacak. Biz de boşanmayacağız. Anlaşıldı mı?
Buna sadece siz karar veremezsiniz Ömer Bey. Zehra Hanım'ın... Bakın, siz boşanmamakta ne kadar kararlıysanız kendileri de boşanmak için o kadar o denli kararlı. Müvekkilim isterse davayı açmak zorundayım maalesef. İyi günler.
Buyurun. Ömer. Kimdi o adam?
Zehra'nın avukatı. Boşanmak istiyor. Akif Bey, sözleşmeye bakacaktınız. Nedir son durum? Hayır, hayır. Başka bir şey istiyorum. Maddi bir zarar değil. Ama bozulmasını nasıl engelleyebiliriz? Anladım, tamam. Haber bekliyorum sizden.
Durum o kadar ciddi yani. Boşanacak kadar. Peki Ayşe?
İmkansız. O sözleşme bitmeden boşanma falan olmayacak.
İyi güzel diyorsun da Ömer. Ne yapacaksın Ömer? Zehra boşanmakta bu kadar kararlıysa nasıl vazgeçireceksin?
Ayşe için yapmak zorunda. Bana söz verdi. O ne söylerse söylesin, boşanmayacağım. Zehra'yı almadan konağa gitmeyeceğim Demir.
Ömer.
Çıkıyor musun? Ben de seninle şu dış alımlar raporunu konuşmak istiyordum.
Nihat'la konuş Alev.
Ama bu bize büyük prestij sağlayacak. Ne oluyor Ömer sana böyle ya? Gözün artık işi bile görmüyor. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Adem Bey aramıştı.
Alo Adem Bey, beni aramışsınız. Demek istemiyor. Tamam, ben arayacağım sizi. Nasıl ya? Senin ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Avukatım gelmiş bugün. Onunla konuşsaydın.
Onunla değil, seninle konuşacağız.
Bak sana buraya gelmemeni söyledim. Lütfen git buradan.
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Peki, ben giderim. Al işte olacağı buydu. Kararımdan vazgeçmeyeceğim.
Konuşmamız lazım. Konuşmadan hiçbir yere gitmem.
Gelme diyorum, geliyor ya. Hala ne yüzle karşıma çıkabiliyor? Hayır yani bir insan hayırdan anlamaz mı? Bunlar hep beni mi bulur? İstemiyorum işte, istemiyorum. Çıkın gidin hayatımdan. O mu geldi? Yok ya, Yasemin'dir.
Konuşmamız lazım.
İnanamıyorum ya. Yani şu an yaşadığımız şeye gerçekten inanamıyorum. Seni de elmayı da istemiyorum. Ne yapıyorsun ya? Daha yeni sildim yerleri.
Anlamadım.
Ayakkabılarınla diyorum. Nereye giriyorsun?
Anlaşıldı. Senden kurtuluş yok. Evet, seni dinliyorum. Ne söyleyeceksen söyle ve çıkıp git.
Boşanmak istiyormuşsun.
Evet, boşanacağım.
Peki ya sözleşme?
Hani şu annemden aldığın sözleşme mi?
Bak, olaylar sandığın gibi değil.
Evet, haklısın. Sandığım gibi değilmiş. Gözüm açıldı artık. Ne olursa olsun bu iş bitecek. Şimdi gider misin evimden? Kim geldi?